Her gün işe giderken ya da evden çalışmak için bilgisayarımızı açarken aslında pek de aklımıza gelmeyen bir şeyin içindeyiz. İşverenimizle aramızdaki o görünmez sözleşme. Ama bu öyle bildiğiniz kağıt üstündeki bir belgeden çok daha fazlası. Aslında bu arkasında yüzyıllarca süren dramatik bir tarih, büyük mücadeleler, devrimler yatan bir şey. Hadi gelin bu konuya derinlemesine dalalım ve bugünümüzü şekillendiren bu sözleşmenin sayfalarının nasıl yazıldığını birlikte keşfedelim. Bu yolculuğumuzda zamanda geriye gideceğiz. Önce çalışma dediğimiz şeyin gerçekte ne anlama geldiğini bir netleştireceğiz. Sonra antik çağlardan feodal toplumlara, oradan her şeyi değiştiren sanayi devrimine ve günümüzün dijital dünyasına uzanarak bu ilişkinin nasıl evrildiğine bakacağız. Tabii bir de bu oyunda devletin rolünün nasıl değiştiğini ve gelecekte bizi nelerin beklediğini de masaya yatıracağız. İlk olarak gelin temel kavramları bir oturtalım. Çünkü bu hikayeyi tam olarak anlayabilmemiz için kullandığımız en temel kelimelerin ne anlama geldiğini bir netleştirmemiz lazım. Ama durun, o teknik konulara girmeden önce şöyle bir an duralım ve size bir soru soralım. Sizin için işiniz ne ifade ediyor? Sadece ay sonunda gelen bir maaş mı? Yoksa kimliğinizin, benliğinizin bir parçası mı? İşte bu kişisel soru aslında konumuzun neden hepimiz için bu kadar hayati olduğunu anlamanın da anahtarı. Günlük hayatta belki fark etmeden birbirinin yerine kullanıyoruz bu iki kelimeyi, iş ve çalışma. Ama aslında aralarında bu anlatacağımız hikayenin tamamını değiştirecek kocaman bir fark var. Gördüğünüz gibi iş, daha çok para karşılığı yaptığımız, belirli kuralları olan o resmi pozisyonu anlatıyor. Ama çalışma öyle değil. O çok daha geniş, çok daha kapsayıcı bir kavram. Değer üretmek için harcadığımız her türlü çabayı sosyal bir aktivite olarak varoluşumuzu kapsıyor. İşte bu ayrım hikayemizin temel taşı. Peki çalışmayı hayatımızın bu kadar merkezine koyan ne? Sadece para mı? Tabii ki değil. Çalışmak bize bir kimlik veriyor, bir amaç duygusu hissettiriyor. Yeteneklerimizi sergileyebileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz bir alan açıyor. Başka insanlarla bağ kurmamızı sağlıyor ve en basitinden hayatımıza bir düzen, bir ritim katıyor. İşte bu yüzden çalışma ilişkilerindeki en ufak bir değişim bile bizi bu kadar derinden sarsabiliyor. Şimdi hazır olun, zaman makinesine atlıyoruz ve çalışma sözleşmesinin o en ilkel, en eski hallerini görmek için tarihin derinliklerine doğru yola çıkıyoruz. Her şey nerede başlıyor biliyor musunuz? Antik Yunan'da. Bakın bu alıntı durumu çok net özetliyor. O dönemde bedensel emek, yani bildiğimiz anlamda çalışma, aşağılayıcı bir şey olarak görülüyordu. Sözleşme küçümseme üzerine kuruluydu. Zihinle yapılan işler özgür insanlara, bedenle yapılan işler ise kölelere aitti. Düşününce bu ayrımın yankılarını binlerce yıl sonra beyaz yaka, mavi yaka tartışmalarında bile duyabiliyoruz, değil mi?
İşte karşınızda organize toplumların ilk yaygın çalışma ilişkisi. Acımasız bir gerçek, ortada bir sözleşme falan yok, sadece ve sadece sahiplik var. Emek zorla alınıyordu ve tabii ki bir karşılığı da yoktu. Zamanla ileri gidiyoruz, tarım toplumlarına geliyoruz. Ve bakın sözleşmenin şekli de değişiyor. Artık insan insana doğrudan sahip değil ama bu sefer de toprağa ve aileye karşı bir yükümlülük var. Hayatın ritmini mevsimler, toprağın döngüsü belirliyordu. Ve geldik feodal Avrupa'ya. Sözleşme bir kez daha evrim geçiriyor. Serf dediğimiz kişi bir köle değil, yani bir mal gibi alınıp satılamıyor ama özgür de değil. Yaşadığı toprağa ve o toprağın sahibi olan senyöre, yani derebeyine bağlı. Korunma karşılığında toprağı işliyor ve ürettiğinin önemli bir kısmını senyöre veriyor. İlişki ücret üzerine değil, tamamen hiyerarşi ve karşılıklı yükümlülükler üzerine kurulu. Ve şimdi hikayemizdeki en büyük kırılma anına geldik. Her şeyi ama her şeyi değiştiren o an. Sanayi devrimi. Eski dünyayı yerle bir edip bugün bildiğimiz modern çalışma sisteminin temellerini atan devrim. İşte bu, bildiğimiz anlamda işveren-çalışan ilişkisini yaratan o büyük patlama anı. Artık toprağa olan bağlılık bitmiş, onun yerine fabrikaya ve o fabrikadan alınan ücrete olan bağlılık başlamıştı. Oyunun iki yeni ana karakteri vardı artık. Sermaye sahibi yani kapitalist ve emeğini satan işçi. Peki bu yeni, ücretli sözleşme kulağa modern geliyor ama gerçekte nasıldı? Bakın şu rakama, on iki ila on sekiz saat. Evet, yanlış duymadınız. Britanya'da sanayi devriminin ilk yıllarında beş yaşındaki çocukların bile çalıştığı o fabrikalardaki günlük mesai süresi bu. İşçiyi koruyan hiçbir kural yoktu. Emek, alınıp satılabilen bir maldı ve en ucuza, en uzun sürelerde sömürülüyordu. İşte bu yeni dönem, önümüzdeki iki yüz yılı şekillendirecek o büyük mücadeleyi de başlattı. Çalışma kurallarının kim tarafından ve nasıl yazılacağı kavgası. Ve tam bu noktada sahneye üçüncü bir büyük oyuncu daha çıkıyor. Devlet. Kimi zaman hakem, kimi zaman kural koyucu, rolü sürekli değişecek olan o büyük güç. Bu zaman çizelgesi yirminci yüzyıldaki o inanılmaz çekişmeyi anlamak için harika bir rehber. Bakın güç dengesi nasıl da dalgalanmış. Önce devletin işçiyi korumak için oyuna dahil olduğu, sendikaların yükseldiği o müdahaleci dönemi görüyoruz. Sonra devletin yavaş yavaş geri çekilip kendini daha çok bir hakem gibi konumlandırdığı, en sonunda da piyasayı neredeyse tamamen serbest bıraktığı neoliberal döneme geçişi net bir şekilde izleyebiliyoruz. Gelin bu iki zıt felsefeyi şöyle yan yana koyup bir bakalım. Bir tarafta sosyal güvenceler sağlayan, sendikaları destekleyen, vatandaşına kol kanat geren, adeta bir baba gibi davranan müdahaleci devlet var. Diğer tarafta ise piyasa en doğrusunu bilir diyerek kuralları esneten, oyundan çekilen ve sadece bir hakem gibi davranan neoliberal devlet. yirminci yüzyılın son çeyreğindeki o büyük politika değişimi işte bu kadar keskin.
Peki bu neoliberal rüzgarın somut sonucu ne oldu? İşte cevabı bu tabloda, rakamlarda gizli. Bu tablo bize tek bir şey anlatıyor. İşçilerin masadaki kolektif gücü, yani sendikalar, nasıl da eriyip gitmiş. Bakın, A B D'de, İngiltere'de ve Türkiye'de oranlar neredeyse tepetaklak olmuş. Hikaye birçok ülkede neredeyse aynı. Ve geldik günümüze, hikayemizin son perdesine. Teknoloji ve küreselleşmenin o eski sözleşmeyi nasıl bir kez daha yırtıp attığını göreceğimiz bölüme. Şu an emin olun en az sanayi devrimi kadar büyük bir dönüşümün tam ortasındayız. O eski yirminci yüzyıldan kalma sözleşme gözlerimizin önünde çözülüyor. Fabrikaların yerine artık platformlar, ofislerin yerine evimizdeki bir oda alıyor. Yani iş dediğimiz şeyin kendisi yeniden tanımlanıyor. Peki bu yeni manzara neye benziyor? İşte hepimizin artık aşina olduğu o başlıklar. Uzaktan çalışma, hibrit modeller, gig ekonomisi, yani o anlık, proje bazlı, platforma dayalı işler, esnek saatler ve tabii ki kapıdaki otomasyon ve yapay zeka. Bu hem müthiş özgürlükler hem de büyük belirsizlikler sunan yepyeni bir dünya. Ve bu yeni düzen yeni bir sınıf da yarattı. Prekarya. Bu yeni ekonominin getirdiği o büyük belirsizlik içinde yaşayan, bir projeden diğerine savrulan, güvencesiz, istikrarsız işlerde çalışan milyonlarca insanı tanımlamak için kullanılan çok kritik, modern bir terim. Yani bu dönüşümün madalyonun iki yüzü var. Kimileri için bu yeni sözleşme daha fazla özgürlük, kendi zamanını yönetme esnekliği demek. Ama bir o kadarı için de istikrarsızlık, güvencesizlik ve geçmişin kazanılmış haklarının kaybı anlamına geliyor. Madalyonun her iki tarafını da görmek çok önemli. İşte tüm bu tarihsel yolculuğun sonunda dönüp dolaşıp geldiğimiz yer burası. Ve sormamız gereken soru da bu. Yapay zekanın, küresel platformların, uzaktan çalışmanın norm olduğu bu yeni çağda bir sonraki çalışma sözleşmesi nasıl görünmeli? Eski kurallar artık işlemiyor, bu çok açık. Peki yenilerini kim yazacak? Şirketler mi, devletler mi, yoksa bu sefer kalemi çalışanlar olarak bizler mi elimize alacağız? Bu sadece uzmanların değil, çalışan, üreten her birimizin düşünmesi gereken bir soru.